İstanbul Ataşehir Metropol AVM'nin otopark girişinin kenarına yanlış parktan dolayı park edilmiş araçlardan dolayı gidemiyoruz. Bu yüzden de burada her gün yol trafikliği sıkışıklığı oluyor. Buradaki araçların trafik plakalarını göstereceğim. Ona göre gerekeni yapmanızı rica ediyorum. Bakın sollu bütün trafik ışıklarına park edilmiş trafik araçları böyle geçiş yolunu engelliyor. Merak etme motorcu. Bu arkadaşımız tersten gelmiş, yolu tıkıyor. Bu arkadaşımız park etmiş vaziyette. Işıklar olmasına rağmen burada bütün araçlar park etmiş durumda, ışığı etkiliyor ve yolu etkiliyor. Durum böyle. Bu da ters yönden dönüyor.